Leaving you when you don't want you.
Meanwhile.
Yeni oyundan herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan.
Ben de Mehmet Ali.
Bugün sizlerle Minecraft Survival oynuyoruz.
Bölüm bir.
Ee, şimdi ben kanalla ilgili açıklamalar yapayım ve ağaç kesmeye başlayalım. Şimdi e, arkadaşlar ilk videomuzu paylaştık, bir tane intro. Ee, bir tane daha intro yaptık. Ee, an, onu da kullanacağız bazı videolarda.
Evet, onu da paylaşacağız. O da güzel. Hunger Games'te falan kullanabiliriz.
Ve bu arada şu an texture pack kullanmıyoruz. Kullanmamızı isterseniz e, aşağıya texture pack'in ismini yazın ve kullanın deyin. Hangisi daha çok olursa e, ona göre kullanacağız, değil mi?
Evet.
Ya da kullanmayın derlerse kullanmayacağız. E, ben
Bu video fazla uzun olmayacak. on dakika falan olacak.
aynen.
Kronometre tutuyorum ben. İlk video biraz kısa olsun.
Aynen. Ben crafting table yaptım.
Sonra videoları uzatacağız.
Çalışma masası yaptım, gel.
Bir iki kişi beğenirse iki dakika iki dakika uzatalım. Değil mi? Ben ağaç kasıyorum.
Hmm, bilmem.
Sen bir pickaxe taş toplayıp bana taş balta ver. Ondan sonra kasarım tekrar.
Okey.
Bir sürü seri gelecek.
O elma düştü.
Ee, kanal resmini yaptık da şimdilik değiştireceğiz.
Aynen, Hunger Games.
Şu anki saçma. Yani böyle Nova Skin Wallpaper'dan yaptık.
Aynen. Nova Skin'den yaptık.
Evet. Linkini atarız siz de yapmak isterseniz. Ee, alta yapmaya çalışırız. Yani bu video bugün yüklenirse ikinci bölümü de yaparız. Yani video yüklenmeden ikinci video gelmeyecek diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen. Aslında video yüklenirken ikinci bölümü çekeriz de birinci video yüklendikten sonra ikinci bölümü yükleriz.
Aynen, o da doğru. Hmm. Bilmiyorum, şu an planlamadık.
Bu arada şu an çektiğimiz video programı e, Action.
Eksik.
Release Action. Oha, madene düştüm. Fuck.
Sakın bugün madene gitme. Bugün ev yapıp bitiriyoruz.
Abi demir var, dayanamadım. Neyse ben buraya spawn point çekiyorum ya. Geliriz sonra.
Sen orada doğacaksın ama ölürsen.
Olsun.
Diye.
Bu arada T P olsun.
Ben eve başlayayım mı ya da bana pickaxe yaptın mı?
Ha dur ben yapayım. Balta yapayım mı sana?
Hı hı. Baş, taş balta yap zaten. Şu an neredesin?
Crafting table'ın orada.
Heh, sakın madene gitme bak.
Tamam.
Maden hastası da Furkan.
Oha.
Hexit gelecek bu arada. Söyleyelim. Hmm. Değil mi?
Vallahi şeytan ayrıntıda şu an. Az önce şeytan ayrıntıdaydı. <laughs>
Hmm, ben kesin biraz daha. Hmm. Eve başlıyorum ben.
Tamam. Ben kılıç falan yapıyorum.
Kuzu keseyim dur. Yatak yapalım.
Oğlum dur dur. Ben keserim, ben keserim. Bende kılıç var.
Alıyorum. Bende de balta var, ne ayak. Herkes kendi yatağını toplasın o zaman. Benim bir tane kaldı.
Benim iki tane.
İnek de kesiyor.
Benimki gri siyah. Benimki gri beyaz siyah oldu.
Ben başlıyorum eve.
Başla. Kaç tane oldu o tahta?
Furkan tekrar söylüyorum bak, sakın madene gitme.
Tamam. Ya gideyim ne olacak? Neyse inek kesim, gitmeyeyim ya da.
Bak söz verdin bana biliyorsun. İlk bölüm maden yok.
Tamam. Ben inek kesiyorum. Deri zırh yaparız.
Şuraya bir ev yapalım da bir, bir iki süre burada dururuz.
Ya üç tane inek.
Bir iki süre yalnız. Birkaç gün değil.
Bir iki sıra.
Birkaç gün.
Aa, bal kabağı var.
Birazdan mı uzatardın? Neyse. Bana bir tane de şey yapsa. Neydi? Kürek. Kılıç yap hatta. İkisini de yap.
Ee, şimdi ne yapacağız? Ee,
Ee, ev işini bitireceğiz. Sonra akşam oldu mu yatacağız, bitireceğiz. Ya da kronometreyi tutuyorum.
beş dakika olmuş.
Kronometre.
beş dakika olmuş.
Şu an evet beş dakika oldu, beş dakika kaldı.
Ve arkadaşlar Action programının bir güzelliği de şu. Aslında kronometre tutmana gerek yoktu. Ee, şey zaten sağ yukarıda kaç dakika çektiğini gösteriyor.
Oradan bakıyorum zaten ben.
Oradan mı bakıyorsun?
Oradan bakıyorum derken neyse boş ver.
Abi tutmana gerek yok zaten şu an ben de tutuyor sayılırım. Sağ yukarıda yazıyor. Güzel şey de bu işte.
Tamam, durdurdum.
Özelliği.
Durdurdum ben.
Tamam dur dur boş ver.
Kronometreyi söyleyeyim mi?
altı dakikaya girdik.
Gel T P at.
Sen item gitmemi yaptın değil mi?
Aa.
Ha dur ben yapayım o zaman.
Ba ay, taş ay wooden plank lazım.
Ha bende yirmi üç tane var ama yetmez. Dur toplayayım.
Dizsene oraya. Crafting neyse ben ağaç keseyim.
Ben keseyim ya. Sen yap.
E, tamam. Ay, ağaç wooden plank yok. Dur ben de keseyim, sen de kes.
Tamam. Hem daha çok olur. Abi birimiz madene inse ne olacak sanki?
Hı, hayır. Hı hı.
Crafting table yaptın mı? Bir tane var zaten çünkü bende.
Ay yapıyordum tam da. Dur stick yaptım.
<laughs> İyi ki söyledim lan.
Aa, aynen. Dur şurayı tamamlayayım.
Dört tane, dört tane tahta olsa.
Crafting table'ı getir buraya.
Neredesin?
Şey yapacağım evde. T P at. Bak buraya spawn point çek. Nasıl madene yakınız. Çok şanslı bir dünya geldi aslında bize. Hmm.
Şuralara da fırını koyarız.
Aa, dur bir tane daha lazım. Wooden plank. Sadece bir tane.
Al ya boş ver. Hepsini al.
Yatak.
Bir şeyler yaparsın.
Oha neyse. İki yünleri at bana, yatak yapayım ikimize.
Ben yaparım ya. Bende var zaten. Bende daha wooden plank var.
Ben kendime yapıyorum o zaman. Yatağın tam tersini yapıyormuşum.
Ben de eskiden öyle yapıyordum da artık ezberledim.
Heh. Şurası benim. O tam karşımda senin.
Ben
Şura.
nere? Şu, şura.
Şura. Aha.
Hı, güzel oldu.
Kaplayayım mı evin yukarısını?
Şu yanlış şuralara dört koymamız lazım. Dur bende var.
Dört.
<laughs> Dört.
Kapı yapıyorum ben. <clears throat> Heh. Zombi.
Yiğit. Ha bu arada kılıç yapmıştım sana vermeyi unuttum al.
Var orada.
Bende var zaten.
Dur bekle. Ev şu anlık küçük oldu. Yani büyüteceğiz.
Zaten ilk bölüm bu.
Tek. Aynen. İlk bölüm. iki üç dakika sonra
Oha! Oha! Bir tane elma bir tane havuç düştü. Önce bundan önce de iki tane elma daha düşmüştü.
şey lazım. Wood.
Ne?
Wooden plank kazacağız bayağı ikinci bölüm.
Ben yaptım, kırk dokuz tane oldu şu an. Daha yapıyorum.
Versene bana.
Ağaçların oraya gel.
Aa ver.
Dur, yarısını mı atayım?
Yarısını at.
Tamam dur.
Yarısı.
Ee, şöyle. altmış dört tane falan vardı.
Hmm. Yavaş yavaş akşam oluyor. Ee, bir dakika sonra falan bitirelim.
Abi bu ağaçlar da çok kısaymış lan.
Belki iki dakika falan uzatalım.
Abi o zenci odunlar çok büyüktü. Ve bu arada dokuz dakika olmuş.
Aynen. Biliyorum.
on bir ya da on ikinci dakika e, bitiririz herhalde.
Eve gel bak bir.
Ni- niye? On, onuncu dakikaya giriyoruz şu an.
Nasıl oldu? Gel eve gel bitirelim. Ya gece olunca bitirelim bence. En mantıklı.
O geceyi mi bekleyeceğiz şimdi?
E bitiyor zaten, gece oluyor.
Ha aynen gece oluyormuş. Abi
Ben de eve spawn point çekeyim.
abi ben spawn point çekemem çünkü o madeni kaybederiz falan. Oha altmış dört artı altmış dört artı otuz üç şey oldu.
Çektim ben spawn point.
Tahta. Ben çekemeyeceğim abi.
Gel yatalım.
Abi ben serverdan çekeyim, sen uyu.
Yatalım bitirelim. Neden?
İşte çünkü ben spawn point çektim o madeni.
Ya o saçmalama Furkan.
Ya yok, madeni kaybetmeyeyim.
Mallık yap. Bak gir bak gir. Bak.
<laughs>
Ağzımı açtırtma.
Maden nerede?
Zaten oradayız.
Ha tamam, oradaymış.
Gel. Ya Allah'ım ya.
Tamam lan.
Bak maden delisi dedim size. Neyse. Yatalım.
<laughs>
Bitirişi ben yapacağım. Girişi sen yaptın. Yat hadi. La.
Yatmıyor ki, lag var.
Ne yapıyorsun?
Lag var.
Karşıya yat o zaman sen.
Yatamazsın, yakınında canavarlar var.
Nerede ya?
Öldürelim ya.
Nerede ki?
Ha.
Gel. Görmeden gel.
Lan. <laughs> Tamam.
Yattın mı?
Hı hı.
Heh, bitiriş ben.
on bir dakika olmuş.
Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Tamam arkadaşlar.
Abone olmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.